Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz çocuklarla köye geldik.
Evet.
Evet. Bugün havalar çok güzeldi. Elini ağzına çek anneciğim. Bugün havalar çok güzeldi. Çok güzel eğlendik. Piknik yaptık. Değil mi Zümra?
Evet.
Başka?
Başka? Bunlar ne?
Onlar çamur. Böyle oradan, evet, traktör geçmiş.
Traktörlerin.
Traktörün izi onlar. Evet. Evet.
Anne niye öyle yapıyorsun?
Güzel, çok güzel. Sen ne yapıyorsun oğluşum?
Hı?
Sen ne yapıyorsun? Araba mı var? Yine arabasız asla diyorsun herhalde, değil mi?
Hı.
Arabanı çok seviyorsun. Hadi gel burada çiçekleri çekelim mi?
Hı hı.
Hmm.
Bak kocaman gördün mü?
Evet.
Onların iyisi değil mi?
Önüne bak. Bebeğim, düşme, tamam mı?
Anne şurası şuraya yapmamış ya.
<laughs> Çiçekler çok güzelmiş.
Anne oraya yapmamış. Oraya yapmamış mı güller?
Bakalım biraz da alalım, koklayalım, olur mu?
Güller. Anne var mı gül? Anne gül.
Evet, çok güzellermiş.
Anne kırmızı kırmızı güller. Anne bunlar da güzel.
Evet, onlar çok güzeller ve ama şey yapmışlar artık onlar. Solmaya başlamışlar.
Ama şuradakiler. Onlar.
Onlar çok güzeller.
Anne onlar çiçek mi acaba?
Evet. Çiçek tabii ki de gül, adı gül.
Adı gül mü?
Evet.
Koklayayım mı?
Koklayabilirsin. Koklayın bakalım.
Ha, bol. Bu ne kadar bol ya?
<laughs> Gel.
Abi ne kadar bol?
Anneciğim. Bu tarafa gelin hadi.
Bu tarafa. Merhaba arkadaşlar, biz köye geldik.
Evet arkadaşlar.
Ne yaptınız köyde? Anlatın hadi.
Oyun oynadık. Oyun oynadık.
Başka?
Köy piknik yaptık. Sonra da oyun oynadık. Sonra da arkadaşlar. Anne ben buraya bakıyorum.
Tanıt hadi orayı. Tanıt. Tanıt hadi orayı. <laughs>
Biz buradan uzaktan bile oradan bile geldik arkadaşlar. Oradan böyle geldik.
Hı.
Böyle köye geldik.
Oradan geldik.
Köyde oyun.
Köyde hava aldık.
Köyde.
Güzelce oynadık.
Orada adam var.
Sonra birazcık ne yaptık?
Piknik yaptık.
Onu yaptık zaten. Mısırların arasını da kazdık. Hem çalışıyoruz hem eğleniyoruz. Çay yaptık. Semaver çayı da yaptık. Değil mi Zümra?
Evet.
Sen çay içtin mi?
<laughs> İçmedin herhalde.
Hı?
Çünkü sen içtin mi Enes çay?
Ben şey içtim.
Ne içtin?
Fanta.
Evet.
Ben de mermi suyu Fanta.
Meyve suyu.
Ben içtim.
Taş mı varmış orada Zümra? Bak burada taşlar var. Ne kadar güzeller.
Atayım mı? Atmayalım mı?
Nereye atacaksınız?
Aşağıya atmayalım mı?
Atın. <laughs> At bakalım.
Ben de atayım. Ama diğerlerinde dolu baba.
Ama düşmeyin, tamam mı?
Hı hı.
Sen arabayı bırak yere.
Bir şey olmaz mı?
Olmaz.
Ay ben onu şeye bırakayım.
Gitme o kadar, gitme. Hadi at Zümra bir tane daha. Aa, kocaman kaldırabilecek misin? Zümra kocaman bir taş atıyor aşağıya ama yola gelmesin. <laughs> Yola gelmesin.
Gelmiyor. Ben bunu buldum.
Hadi at bakalım sen de. Oo, kocaman taşları atıyorlar. Evet. Çok güçlü bu Zümra. <laughs> Aa, güçlü Zümra. Enes gel hadi.
İki tane taş koydum. İki tane taş atacağım arkadaşlar. Bakın şimdi.
Kafana gelmesin sakın.
Ben ikisi de şeye düştü. Uzak bir yere düştü.
Tamam, güzel atın. Kafanıza gelmesin. Arkadaşlar orası uçurum gibi bir yer olduğu için taşı atıyorlar. Sıkıntı olmuyor. Harmanın taşını temizliyorlar.
Aa, ben burada bir tane daha büyük buldum.
Hadi birazcık koşmacı oynayın. Hadi.
Beni yakalayamaz.
Ama yavaş. <laughs>
Ya, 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 ya.
Saklambaç oynadın mı Enes? Saklambaç.
Oynayalım.
Oyna hadi sen say.
Yapayım mı? Ben bir sayacağım.
Şuraya say sen gel. Zümra da saklansın. Say hadi.
1, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 18, 10, 10.